Bu tabii burada çok fazla bir şey belli olmuyor ama astığınız zaman rustikte bakın orada yapılmış şekilde var. O zaman güzel duruyor.
Metre tül fiyatı kaç lira?
Şimdi bu normalde 1000 liradan başlıyor mesela. Ama bizim fonluk gruplarımız şöyle diyeyim. 500 liradan başlıyor. Hatta 300 liradan başlıyor. Yani 3000 liraya kadar, 5000 liraya kadar fonluk metresi olan ürünler var.
Tüller var mı? Onlara da bakabilir miyiz fiyatlarına?
Tabii tüllerimiz de var. Şöyle göstereyim mesela.
En çok giden modellerden gösterebilirsek.
Ya şöyle mesela şu anda zaten bütün tüllerimiz şimdiki mobilyalar zaten düz ürünlere göre yapıldığı için desenli ürünleri çok fazla tercih etmiyor müşterimiz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiki yeni nesil de zaten desenli tülleri kendilerine yakıştırmıyorlar diyeyim yani.
Hı hı.
Evleri de daha güzel olması için zaten düz ürünleri seçiyorlar.